Belli oldu. Bu büyük heyecan sona erdi. İstersen kazananları açıklayarak başlayalım yayınımıza. Bugün aslında gerçekten özellikle Türk atletizmi anlamında çok önemli bir gün olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Uluslararası Tarsus Yarım Maratonu'nu hem erkeklerde hem de kadınlarda Türk atletler kazanmayı başardı. Önce kadınlardan başlayalım. Kadınlarda ilk üç atletten ikisi Türk atletlerden oluştu. Yarışmayı bu yirmi bir K'lık maratonu kadınlarda Bahar Yıldırım kazandı. Bahar Yıldırım bir saat on üç dakika on dokuz saniyelik derecesiyle yirmi bir K maratonunu ilk sırada bitirmeyi başardı. İkinci sırada ise Derya Kunur yer aldı. Derya Kunur bir saat on üç dakika elli altı saniyelik bir derece elde etti. Kadınlarda üçüncü sırada ise e, Etiyopyalı atlet Hirut Jemburu Girma oldu ve ilk üç tamamlandı diyebiliriz. Erkeklerde ise ilk üç sıranın tamamı Türk atletlerden oluştu ve bu gerçekten önemli bir başarı oldu diyebiliriz. Hemen kimler kazandı, ilk üç nasıl oluştu onları da söyleyelim. Erkeklerde ilk sırayı Hüseyin Can elde etti. bir saat üç dakika elli yedi saniyelik derecesiyle, ki bu gerçekten de çok önemli bir derece diyebiliriz. Hüseyin Can geçtiğimiz sezon Uluslararası Tarsus Yarım Maratonu'nda üçüncü sırada bitirmişti. Bu sezon ise birinci sırayı elde etmeyi başardı önemli rakiplerini geride bırakarak. İkinci sıra ise Ali Kaya'nın oldu. Ali Kaya bir saat dört dakika on dokuz saniyelik derecesiyle e, gümüş madalyanın sahibi oldu diyebiliriz. Üçüncü sırada ise Ahmet Alkanoğlu yer aldı. Onun da derecesi bir saat beş dakika yirmi bir saniye. Az sonra ödül töreni başlayacak. Tabii ödül töreni başlamadan önce yarışta neler yaşandı, nasıl başladı onları da aktaralım izleyicilerimize. Ee, Uluslararası Tarsus Yarım Maratonu'nda yirmi bir K'lık maraton saat dokuzda start aldı. on iki ülkeden toplam dört yüz otuz iki sporcu bu maratonda büyük bir heyecana sahne oldu diyebiliriz. Aslında özellikle kadınlar anlamında yirmi bir K'lık maraton büyük bir heyecana sahne oldu diyebiliriz. Erkeklerde ise Hüseyin Can'ın elde ettiği derecenin çok önemli bir derece olduğunu aktarmıştık. Peki e, parkurda neler yaşandı? Aslında Uluslararası Tarsus Yarım Maratonu'nun en önemli amaçlarından birisinin buradaki tarihi güzellikleri ve önemli yerleri uluslararası alanda izleyicilere aktarmak, izleyicilere buluşturmak olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda da zaten parkur bu e, etapta bu e, kriterler göz önünde alındırarak düzenlendi ve geliştirildi. Bu, bu yirmi bir K'lık maratonda e, sporcular Tarsus Meydanı'ndan, Tarsus Cumhuriyet Meydanı'ndan start aldılar. E, ve önemli tarihi noktaları geçerek, ki bu tarihi noktaları tekrardan hatırlatalım. Eski Santral, e, San Paul Kuyusu, tarihi Tarsus Evleri, Kleopatra Kapısı, tarihi Makam Camii, Hazreti Danyal Türbesi, Justinian Köprüsü ve Tarsus Şelalesi olmak üzere birçok önemli noktayı geride bırakarak yeniden Tarsus Cumhuriyet Meydanı'nda yarışı noktaladılar.
Şunu da belirtelim, şunu da aktaralım. Tabii ki e, Tarsus Yarım Maratonu'nun e, buradaki katılımcılar açısından maddi anlamda da çok ciddi bir getirisi olduğunu e, sabah yayınımızda da aktarmıştık. Bu maratonda toplam bir milyon dört yüz bin T L ödül dağıtılacak sporculara. Peki bu ödül nasıl dağıtılacak? Onları da hemen tekrardan bir üzerinden geçelim. Erkekler ve kadınlar genel klasmanında ilk sırada bitiren sporcular yüz bin T L'lik ödülün sahibi oldular. İkinci sıradakiler yetmiş beş bin, üçüncü sıradakiler ise elli bin liralık ödülün kazananları oldu. Türk atletler sıralamasında da ilk sırada bitiren atletler yirmi beş bin, ikinci sıradakiler yirmi bin, üçüncü atlet, üçüncü sıradakiler ise on yedi bin beş yüz T L ödülün kazananları oldular. Tabi burada aslında önemli noktalardan bir tanesi de yaş grubu sıralaması. Uluslararası Tarsus Yarım Maratonu'nda yaş grubu sıralamasında e, ilk üçe giren sporculara da ödüller dağıtılacak. Bu anlamda burada otuz beş otuz dokuz yaş arasıyla başlayan bu yaş grubu sıralaması e, seksen ve yaş üzeri e, gruba kadar giden bir on yaş grubu olduğunu belirtelim. Burada da birinci sıradakiler on iki bin beş yüz T L, ikinci sıradakiler on bin, üçüncü sıradakiler ise yedi bin beş yüz T L'lik ödülün sahibi olacaklar. Gerçekten burada özellikle gün boyunca sabah saatlerinden itibaren atmosferin çok iyi olduğunu, yarışmaya katılımların çok yüksek olduğunu, özellikle de her yaş grubundan insanların bu koşuya büyük bir ilgi gösterdiğini söylemek mümkün. Buradaki organizasyonu düzenleyen yetkililerle, organizasyon müdürleriyle konuştuğumuzda da geçtiğimiz yıllara göre katılımın çok daha fazla olduğunu ve ilginin çok daha yüksek olduğunu bizlere belirtmişlerdi. Ee, tekrardan e, üzerinden geçmekte fayda var. Az sonra da zaten ödül töreni başlayacak ve H T Spor ekranlarından da ödül törenlerini canlı olarak ekranlarınıza getireceğiz ve ardından kazanan sporcularla burada röportaj yapma, onların duygularına duyma ve anlama, e, aktarma fırsatımız da olacak. E, on iki ülkeden dört yüz otuz iki sporcu katıldı ve bu anlamda da çok büyük bir çeşitlilik söz konusu diyebiliriz. Hangi ülkeden sporcular katılmıştı? Hemen onları da tekrardan aktaralım. İsviçre, Kırgızistan, Etiyopya, Rusya, Konya, Danim- Kenya, Danimarka, Tacikistan, Japonya, Bulgaristan, Almanya ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sporcular bu parkurda yarıştılar ve bu büyük heyecana ortak oldular. Tabii tekrardan belirtelim, yirmi bir K'lık maratonun ardından bir de üç K'lık üç kilometrelik bir halk koşusu gerçekleştirildi.
Evet değerli sporcularımız, değerli spor severler, birazdan ödül törenine başlayacağız.
Ve burada da aslında Mersin halkının, sadece Mersin halkının değil aslında çevre illerden gelen insanların da katkı sağladığını ve bu heyecana ortak olduğunu da tekrardan belirtelim.
Tabii ödül töreni öncesinde değerli sporcularımızın ödül alacak olan sporcularımız, derece alan sporcularımız lütfen hazır olsunlar. Çünkü birazdan isimlerini çağırdığımız Da burada hazır olurlarsa akışı daha güzel, daha sağlıklı olmasında
E, tekrardan üzerinden geçmekte fayda var. yirmi bir kilometrelik bu yarım maraton tamamlandı. Kadınlarda Bahar Yıldırım, erkeklerde ise Hüseyin Can kazandı e, Uluslararası Tarsus Yarım Maratonu'nu.
bizlere de yardımcı olmuş olurlar. Evet, dereceye giren sporcular, onlar kendilerini biliyorlar. Onlar lütfen burada sahnenin herhangi bir noktasında isimlerini duyduklarında gelecekleri şekilde hazır olurlarsa çok memnun oluruz.
E, Bahar Yıldırım'ın derecesi bir saat on üç dakika on dokuz saniye. Hüseyin Can'ın ise bir saat üç dakika elli yedi saniye olarak e, nok- nokta buldu diyebiliriz.
Birazdan bu güzel organizasyonun ödül törenine hep birlikte başlayacağız.
Ee, Hüseyin Can, özellikle Hüseyin Can'ın bir saat üç dakikalık derecesi gerçekten çok güzel bir derece olduğunu tekrardan altını çizelim. Ki Hüseyin Can geçtiğimiz e, maratonu, geçtiğimiz yılki on altıncı maratonu üçüncü sırada tamamlamıştı. Bu sezon önemli rakiplerini geride bırakarak e, birinci sırada kürsünün ilk basamağında kendisine yer buldu. Erkeklerde ilk üç sıranın Türk atletler, kadınlarda ise ilk iki sıranın Türk atletler tarafından e, elde edildiğini tekrardan vurgulayalım. Bu da gerçekten özellikle e, bizim atletlerimiz, atletlerimiz anlamında da önemli bir başarı e, diyebiliriz. Az sonra da ödül töreni başlayacak. Son hazırlıklar yapılıyor burada. E, ödül töreni de zaten canlı olarak ekranlarınıza getireceğiz. E, tekrardan maratonun üzerinden bir geçmek gerekirse Uluslararası Tarsus Yarım Maratonu on yedinci kez düzenlendi.
Sezer, beni duyabiliyor musun?
E,
Sesimi alabiliyor musun?
evet, evet, evet Kevser, duyabiliyorum seni.
Sezer Avşar. Sezer, benim de sorularım var. Şimdi ödül töreni başlayana kadar, ödül töreni başlayana kadar biraz da e, benim de sorularımı yanıtla istiyorum.
Tabii ki.
Çünkü Mersin e, bir yandan da gastronomi şehri. Oraya gittiğinizde neler yediniz? Tantuni yedin mi merak ediyorum.
Ee, Kevser, biz zaten buraya dün akşam saatlerinde gelmiştik. Saat on buçuk gibi e, buraya iniş yapmıştık. E, o saatlerde çok fazla açık bir mekan bulamadık açıkçası. Tantuni deneme fırsatımız olmadı. <laughs> Onu vurgulayalım. Sabah saatlerinde de zaten maratona, maraton heyecanına ortak olduğumuz için e, onu da deneme fırsatımız olmadı ama maraton bittikten sonra, ödül töreni tamamladıktan sonra e, Mersin'e gelmişken de zaten tantuni yemeden dönmek olmaz. Onu da deneyeceğiz. Onu da burada soruşturuyoruz, en iyi hangisi yapıyor, en iyi yer hangisi. Onu da araştırma fırsatımız oldu. Dediğimiz gibi maraton bittikten sonra, ödül töreni tamamlandıktan sonra tantuni deneme fırsatımız da olacak.
Sezer, şimdiden afiyet olsun diyeyim. Şimdi iki kategori, kategori vardı aslında e, burada. Biri de halk koşusuydu. Yarım maratonun yanı sıra aslında bir de halk koşusu yapıldı. E, ikisinin de startını yayınladık zaten. Ama halk koşusu startında çocuklar dikkatimi çekti. O kadar çok çocuk vardı ki çok güzel görüntüler vardı.
Evet, kesinlikle Kevser. Benim de zaten dikkatimi o çekti. Ben e, bu zamana kadar birçok e, maraton ve yarım maraton takip etme fırsatı yakalamıştım. Bu anlamda da özellikle çocukların çok fazla katılım sağladığı maratonların başında geliyor bence diyebilirim. Çünkü özellikle küçük çocukların buradaki isteği, buradaki mutluluğu, buradaki heyecanı biz daha e, ilk alana ayak bastığımızda gerçekten gözle görülebilir bir şekilde ortaya çıkmıştı. Hem ısınma aşaması olsun, hem orada start anlarındaki heyecanları olsun.
Gerçekten gözle görülmeye değerdi. Biz de bu heyecanla ortak olduğumuz ve H T Spor ekranlarından bu heyecanı izleyicilerimizle paylaştığımız için gerçekten çok mutluyuz. Sadece çocuklar değil aslında, yani her yaş kategorisinden buradaki insanlar bu yarım maratona ciddi bir şekilde katkı sağladılar.
Evet değerli misafirlerimiz, öncelikle değerli protokolümüz, değerli sporcularımız, değerli basın mensuplarımız, on yedincisini gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Tarsus Yarım Maratonu ödül törenine hepiniz hoş geldiniz.
Yaşlılar olsun, orta yaşlılar olsun, ailesiyle gelenler vardı, çevre illerden gelenler vardı, sadece Mersin'den değil. Gerçekten önemli bir katkı sağlandı ve önemli bir ilgi gördü diyebiliriz. Şu anda da e, şu anda ödül töreni başladı. Ben de sözü ödül törenine bırakayım ve ödül törenini H T, H
Sözü size bırakayım o halde.
Evet, on yedincisini gerçekleştiriyor olmak tabii ki ayrı bir mutluluk.
T Spor'dan ekranlarımıza getirelim.
Bu güzel organizasyonun gerçekleşmesine imkan sağlayan başta Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e de bir alkış alabilir miyiz? Siz değerli spor severlerden sporu Mersin'in her yerine götürmeye devam ediyor. Spor kenti olma yolunda gittikçe büyüyor Mersin'imiz ve öncelikle on yedincisi gerçekleştirilen Uluslararası Tarsus Yarım Maratonu'nda Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'i temsilen konuşmalarını yapması için Mersin Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyemiz Sayın Ali Uyan Beyleri sahneye, buraya yanıma davet etmek istiyorum alkışlarınızla. Konuşmanızı yaptıktan sonra bir yere gitmeyin.
Merhabalar. Çok kıymetli misafirler, çok kıymetli sporcular, sporcularımızın yakınları, destekçileri, çok kıymetli hemşerilerimiz, öncelikle hepinizi Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer adına saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Evet, Mersin Büyükşehir Belediye'mizin geleneksel olarak düzenlemiş olduğu Tarsus yarım maratonundan birini daha gerçekleştirmiş oluyoruz. on yedincisi Tarsus yarım maratonu. yirmi bir kilometre. Evet, sporcularımız koştular. Tüm koşan sporcularımıza, dereceye giren tüm sporcularımıza, katılan tüm sporcularımıza teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık, yüreklerine sağlık. Güzel bir koşu oldu. Mersin Büyükşehir Belediye'miz, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e de Tarsus adına, sporcularımız adına, tüm kentimiz adına teşekkür ediyoruz. Her zaman sporun ve sporcunun yanında olduğu için.
Bizler de burada on iki farklı ülkeden, otuz sekiz ülkemizden farklı illerden dört yüz otuz iki sporcumuzu burada Tarsus'umuzda ağırlamaktan mutluluk duyduk, keyif duyduk. İnşallah onlara da güzel bir misafirperverlik yaptığımıza da inanıyorum. Ben bu etkinlikte emeği geçen Mersin Büyükşehir Belediye'mizin öncelikle Spor Daire Başkanlığı'na ve tüm kademedeki birimlerimize, emekçi kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyon oldu. Hepsinin emeklerine sağlık. İnşallah önümüzdeki günlerde de, önümüzdeki yıllarda da daha birçok böyle spor etkinliklerinde, müsabakalarında bir araya geleceğiz. Bizim elbette ki böyle çalışkan, dürüst, kentine vefalı bir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer olduğu müddetçe Tarsus'umuzda, Mersin'imizde daha böyle birçok güzel etkinliklere ev sahipliği yapacak. Bizler bunlardan eminiz. Sayın Başkanımıza hem Tarsus'umuz adına, hem Mersin'imiz adına, hem de tüm sporcularımız adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bu güzel duygu düşüncelerini bizlerle paylaştığı için Mersin Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyemiz Sayın Ali Uyan Beylere ve değerli misafirlerimiz, artık ödül törenimizde ödül alacak olan sporcularımızı yavaş yavaş kürsüye davet etmeye geldi sıra. Evet, öncelikle kadınlar genel klasmanıyla başlayacağız. Genel klasmanlarda verilecek o ödüller. Kadınlarımızı alacağız öncelikli olarak. Sahnemize alkışlarınızla birinci olan Bahar Yıldırım, bir saat on üç dakika on dokuz saniyelik derecesiyle ikinci olan Derya Kunur, bir saat on üç dakika elli altı saniyelik derecesiyle ve üçüncü olan Hirut Jemberu Girma, bir saat on dört dakika yirmi beş saniyelik derecesiyle.
And first I would like to say congratulations on all athletes. The top three women athletes on the podium now. That was really great run. Congratulations. Ve üçüncülük ödülünü aldı Hirut Cemberu Girma. İkinci Derya Kunur. Kadınlar genel klasmanda bir saat on üç dakika elli altı saniyelik derecesiyle tebrik ediyoruz Derya'yı ve kadınlar genel klasmanda birincimiz Bahar Yıldırım. bir saat on üç dakika on dokuz saniyelik derecesiyle ve hediye çeklerini de alıyorlar. Değerli protokolümüzün ellerinden. Tebrikler. Hirut Cemberu Girma. Ve ikincimiz Derya Kunur. O da ödül çekini alıyor. Ve birincimiz Bahar Yıldırım. O da ödül çekini alıyor. Tebrik ediyoruz. Evet, kadınlarda genel klasmanımız bu şekildeydi. And the top of the podium please for photo. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Değerli protokolümüzü ve değerli sporcularımızı alkışlarınızla uğurluyoruz. Ve şimdi de genel klasmanda erkeklerde derece alan sporcularımıza ödüllerini vermesi için Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sayın Olcay Tokbeyleri buraya yanıma davet etmek istiyorum. Olcay Bey, hoş geldiniz. Evet, derece alan sporcularımızı çağırmak istiyorum hemen. Birincimiz Hüseyin Can bir saat üç dakika elli yedi saniyelik derecesiyle. İkincimiz Ali Kaya bir saat dört dakika on dokuz saniyelik derecesiyle ve üçüncümüz Ahmet Alkanoğlu bir saat beş dakika yirmi bir saniyelik derece elde etmiş oldular. Tebrik ediyoruz onları. And the general classman, the top three men's athletes. And I would like to say congratulations. Evet, Ahmet Alkanoğlu bir saat beş dakika yirmi bir saniye derecesi ve ikincimiz Ali Kaya bir saat dört dakika on dokuz saniyelik derece elde etti ve birincimiz Hüseyin Can bir saat üç dakika elli yedi saniyelik derece elde etti. Tebrik ediyoruz onu da. Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Komutanlığı filamasını da açıyor. Tebrikler. Ve ödül çeklerini de değerli protokolümüzün ellerinden alıyorlar.
And at top of the podium please. Ve podyumun en üst noktasını alıyoruz ve bu anı ölümsüzleştiriyoruz. Tebrikler, tebrikler, tebrikler ve değerli protokolümüzü e, sadece sporcularımızın olduğu bir fotoğraf istedi basın mensuplarımız, onları da kırmıyoruz. Ve erkekler genel klasmanda derecemiz işte bu şekildeydi. Tebrikler ve alkışlarınızla sporcularımızı yeniden uğurladıktan sonra evet, yaş gruplarında kadınlar ve erkekler olarak sırayla alacağız sporcularımızı. Tabii öncelikle Mersin Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Serdal Gökayaz Beyleri ödülleri takdim etmeleri için buraya yanıma davet etmek istiyorum. Serdal Bey, hoş geldiniz. Evet, öncelikle kadınlar yarım maratonunda otuz beş otuz dokuz yaş aralığında derece alan sporcularımızı çağıracağım. Birinci Özge Çolak, ikinci Natali Kahraman ve üçüncü Songül Berikol. Kadınlarda derece alan otuz beş ve otuz dokuz yaş aralığındaki sporcularımızı tekrar anons etmek istiyorum. Birincimiz Özge Çolak, ikinci Natali Kahraman ve üçüncü Songül Berikol. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Tabii hanımefendiler kendi şıklıklarını ve o güzel enerjilerini hemen kıyafetlerini değiştirip güzel bir şekilde podyuma hazırlanıp ona göre gelmişler. Ve üçüncümüz Songül Berikol bir saat otuz yedi dakika elli sekiz saniyelik derece de elde etmiş oldu. Tebrik ediyoruz onu. Ve ikincimiz Natali Kahraman bir saat yirmi altı dakika otuz beş saniyelik derecesi elde etti Natali de ve küçük kızıyla birlikte geliyor Natali de. Tebrik ediyoruz onu da ve Özge Çolak bir saat yirmi dört dakika otuz dört saniyelik derece elde etmiş oldu Özge Çolak. Onu da tebrik ediyoruz. Ve ödül çekleri de takdim ediliyor. Değerli protokolümüzün ellerinden değerli sporcularımıza üçüncülük ödül çeki Songül Hanım'ın.
Evet, ödül törenini izledik. Yine editörümüz Sezer Avşar'a bırakacağım sözü. Yanında kadınlarda birinci olan Bahar Yıldırım var ve erkeklerde üçüncü olan Ahmet Alkanoğlu. Söz sende Sezer.
Değerli protokolümüzü ellerinden alıyorlar.
Tekrardan merhabalar Kevser Şahin.
Tebrikler.
Uluslararası Tarsus Yarım Maratonu'nda artık heyecan tamamlandı ve ödül töreni de şu anda gerçekleştiriliyor.
Kürsüye, kürsünün en üst noktasına alıyoruz. Sporcularımızı ve değerli protokolümüzü birlikte bu anı ölümsüzleştiriyoruz.
Biz kadınlarda bu maratonu kazanan Bahar Yıldırım ve erkekler kategorisinde üçüncü sırada tamamlayan Ahmet Alkanoğlu ile bir röportaj gerçekleştireceğiz.
Tebrikler.
Önce Bahar Hanım'ı yanımıza alalım.
Tebrikler, evet, değerli protokolümüz bizlerle kalmaya devam ediyorlar.
Bahar Hanım, tebrik ederim öncelikle. Bu maratonu birinci sırada bitirmeyi başardınız.
Erkekler klasmanında otuz beş otuz dokuz yaş aralığında derece alan
E, neler hissediyorsunuz? Nasıldı sizin için maraton?
Teşekkür ederim.
sporcularımızı kürsüye çağıracağız.
Çok mutluyum. E, Havanın sıcak olması da aslında biraz nemin fazla olması bizi e, zorlasa da ama sonucun güzel olması çok mutlu etti.
Evet, birincimiz Mert Girmalegese, ikincimiz Meşak Kiprop Koeç ve üçüncümüz Muhittin Gürhan.
E, Herkes çok enerjik, organizasyonun e, çok güzel olması bizi daha çok mutlu etti. Çünkü biz elit sporcular olarak e, buraya geldiğimiz zaman gerçekten e, önem veriliyor, değer veriliyor.
Evet, erkekler yarım maratonunda otuz beş otuz dokuz yaş aralığında derece alan isimleri tekrar etmek istiyorum.
E, Şampiyon olduğum için de çok mutluyum. Emeği geçen tüm ekibe çok teşekkür ederim.
Mert Girmalegese, ikincimiz Meşak Kiprop Koeç, üçüncümüz Muhittin Gürhan.
Şunu da sormak istiyorum aslında. Kadınlar kategorisinde ilk iki, erkekler kategorisinde de ilk üç Türk atletlerden oluştu. Bu da aslında çok önemli bir başarı. Geçtiğimiz sezona baktığımızda böyle bir başarı çok sık rastlanmamıştı.
And I'd like to kindly invite you on the podium, please. And the men's semi-final
Bununla alakalı neler söylemek istersiniz?
Evet, e, şimdi uluslararası yarışların hepsinde, yarım maratonların hepsinde artık e, yurt dışından e, yabancı e, arkadaşlarımız da geliyor.
age groups thirty-five between thirty-nine. And the first place is Mert Girmalagese, and the second place is Meşak Kiprop Koech, and the third place is Muhittin Gürhan.
Bu bizi ne kadar zorlasa da ama e, belli bir süreden sonra artık alışıyorsun.
I would like to kindly invite on the podium, please.
Çünkü onlar da bizden birileri olmaya başlıyor. E, O da e, aslında rekabetin artmasıyla güzel sonuçlar da elde ediliyor. Bu bizi daha çok işte cesaretlendiriyor.
Evet, sanırım sporcularımız,
E, Bunun sonucunda güzel sonuçlar alıyoruz. Teşekkür ederim.
Son olarak da derecenizi sormak istiyorum. bir saat on üç dakika on dokuz saniye.
bir sporcumuz geliyor. Öyle zannediyorum.
Bu hedeflediğiniz derecenin altında mı yoksa üstünde mi?
Aslında ulus, e, ben e, bu yarışa gelip gelmemek açısından biraz kararsız kalmıştım. Çünkü e, İslami Dayanışma Oyunlarına gideceğim nasip olursa Kasım ayında Arabistan Riyad'da on bin metre ve beş bin metre koşacağım.
Yes, you're welcome. Ve sadece Mert Girmalegese'yi görüyoruz.
Orada ülkemi temsil edeceğim.
Evet, sporcumuza ödüllerini takdim edecek değerli protokolümüz Mert Girmalegese bir saat sekiz dakika kırk üç saniyelik derece elde etmiş oldu.
Antrenman kesmeden buraya geldik. Tabii şampiyon e, olduğum için de çok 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 mutluyum. E, bu parkur aslında kolay bir parkur değil, zor parkur. E, farklı yerlerde iniş ve çıkışların olması da zorladı her sporcuyu. Onları olduğu gibi beni de zorlamadı değil. Ama bunun sonucunda ipi birincilikle gö- göğüslediğim için çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
bir saat sekiz dakika kırk üç saniyelik derece elde etmiş oldu Mert Girmalegese.
Hemen Ahmet Alkanoğlu'nu alalım. Erkekler kategorisinde üçüncü sırada tamamlayan Ahmet Alkanoğlu.
Tebrik ediyoruz onu ve protokolümüzle birlikte bu anı ölümsüzleştiriyoruz.
Öncelikle tebrik edelim. üçüncü sırada tamamladınız. Neler söylemek istersiniz?
Ee, Ben ilk defa Mersin e, Tarsus Marat yarım maratonuna katıldım. Daha öncesinde birçok uluslararası organizasyonda katılım sağladım ve başarılarımız var.
Tebrikler, evet. Değerli protokolümüzü ve değerli sporcumuzu alkışlarınızla uğurluyoruz.
Ee, çok iyi organizasyon.
Evet, şimdi de yine yaş gruplarına devam edeceğiz.
Sadece bizi bugün yoran Bahar arkadaşımız da dediği gibi sıcaklık.
Tabii öncelikle sporcularımıza ödüllerini vermesi için Mersin Büyükşehir Belediyesi
Ee, sıcaklık bize dehidrasyona sebep oluyor. Ee, en iyimize yakın koştuk ama e, biraz bizi etkilediği için performansımızda bir sekme oldu.
Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanımız Sayın Emrullah Taşkın Bey'i alkışlarınızla yanıma davet etmek istiyorum.
Ama e, yani şu an performans olarak hepimiz çok iyiyiz. Türk atletler olarak, çünkü rekabetin arttığı ortamda biz de başarılı olmaya başladık. E, uluslararası arenada artık Kenyalılar değil de biz ya da Afrikalı arkadaşlarımız değil de bizlerin ön plana çıktığı bir ortam yaratıyoruz.
Emrullah Bey, hoş geldiniz. Evet, öncelikle kadınlardan başlayacağız. Evet, kadınlar yarım maratonunda kırk kırk dört yaş aralığında derece alan sporcularımız: birinci Nevin Şahin, ikinci Maria
Umarım bunu daha çok e, büyük arenalarda sergileriz. Avrupa şampiyonalarında, dünya şampiyonalarında.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Mihailova ve üçüncümüz Bahar Özacar.
Ö- özellikle Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne.
Tebrikler, tebrikler, tebrikler.
Çünkü e, bir emek var ve herkes sabah akşam çalıştı ve bu organizasyonu tamamladı.
Şimdi hanımefendileri böyle hazırlıklı, güzel giyinimli, podyumda şık olarak görmek bizleri de ayrıca çok mutlu ediyor.
E, biz memnunuz. Teşekkür ediyoruz organizasyon için. Umarım seneye tekrar burada oluruz ve tekrar başarılı oluruz.
Evet. Üçüncümüz hemen yan tarafa gelecek.
Biz teşekkür ederiz.
Tebrik ederim tekrardan.
Sağ olun.
Evet, Uluslararası Tarsus Yarım Maratonu'nda artık heyecan sona erdi. Biz de dereceye gelen sporcularla röportajlarımızı yaptık.
Evet, Bahar Özacar bir saat kırk beş dakika yirmi yedi saniyelik derece elde etti.
Onların duygularını aldık. Artık artık ben pası stüdyoya atayım ve Mersin'den artık bu yayınımızı sonlandıralım.
Tebrik ediyoruz onları. İkincimiz Maria Mihailova. And the runner-up Maria Mihailova.
Sana teşekkür ediyorum. Kameraman arkadaşımız Kaan Ülker'e de ellerinize, emeklerinize sağlık. Uluslararası Mersin Yarım Maratonu'nu sizlere aktarmaya, heyecanı H T Spor ekranlarında yaşatmaya çalıştık. İzlediğiniz için teşekkür ediyor. Güzel bir gün diliyorum.
İşte spor.
İsteyenlere fırsat. Sezonun en trend mobilya takımları ve üçlü çeyiz paketleri elden ödeme avantajıyla Dimax'ta. Geniş mağaza konseptiyle